Herkese merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yine yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da tabii ki bakmanızı her zaman öneriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili ikizlere en doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? İkizler Burcu. Evet, devam edelim. İkizler için olası gelecek. Evet, son destemizden de alalım. İkizler Burcu. Haftanın öngörüleri. Evet sevgili canlar, bakalım neler geliyor. Evet, bu hafta böyle biraz ikilemde kalabilirsiniz arkadaşlar. İki durum, iki kişi arasında böyle biraz kılıç ikilisi bize onu mu yapsam, bunu mu yapsam dediğiniz durumlarda çıkar. Ama tabii ki burada biraz durmak, düşünmek. Hani iki şık da çok hani birbirine benziyorsa, gerçekten işin içinden çıkamıyorsanız biraz durmak, biraz hislerinize kulak vermek, sezgilerinize danışmak sanki iyi olacak.
Zaman zaman tabii ki hayatımızda karar aşamaları oluyor. Bu kart biraz da böyle bu karar aşamasını ertelemeyi de temsil ediyor arkadaşlar. Hani kişi ne yapacağını bilemediği için biraz da zorlandığı bir süreç oluyor. Umarım sizin için o kadar hani sıkıntılı süreçler olmaz ama bu zaman diliminde özellikle bir şıktan bir şıkkı sanki seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Artık sanki bunun vakti gelmiş. İlişkinizde olabilir, iş hayatınızda olabilir, her şeyle alakalı olabilir. Bir ikilem var arkadaşlar. Tabii bunu da siz çözeceksiniz bu anlamda. Oo, çok güzel çıktı arkadaşlar. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar sizi bekliyor Budala kartıyla. Evet, Joker kartıdır arkadaşlar. Kartların tabii zaman zaman değişiyor. Sanki arkadaşlar hayatınızın bu döneminde gerçekten sıfırlanmak istediğiniz bir noktadasınız. Hani belki bu zaman diliminde çok sıkıldınız, çok böyle bir şeylerle uğraştınız. Artık kendim olmak istiyorum ve artık hayatımı yeniden inşa etmek istiyorum dediğiniz bir noktaya gelmişsiniz. Hayat sizi belki üzmüş olabilir, bir şeyler ters gitmiş olabilir. Bazı durumlarda kendinizi seçmemiş olabilirsiniz ama tam da şimdi artık kendinizi seçme zamanı arkadaşlar. Bu kart aslında cesareti, bu kart aslında yeniden başlangıçları temsil ediyor hayatınızda. Ve gücü ve daha önceden yapamadıklarınızı yapacağınız bir haftadasınız. Yani tamamen sanki kendinize odaklanıyorsunuz arkadaşlar ya da kendinize odaklanmanız gerekiyor. Sanki bir şeyleri geride bırakarak artık yeni bir yola, yeni bir adıma adım atma zamanı arkadaşlar. Hani bir şeyleri geride bırakarak, dediğim gibi sıfırlanarak yeni bir hayat, yeni bir durum sanki sizleri bekliyor. Evet. Ve tabii ki burada güç var, inanç var, cesaret var. Daha önce hani belki bunu düşünüyordunuz ama belki o adımları atamıyordunuz hayatınızda. Hani neyse o durumlar, tabii her biriniz için farklı durumlar olabilir. Ve biraz da ben artık spontane yaşayacağım ya, kendimi yaşayacağım. Ne istersem onu yapacağım dediğiniz bir noktaya gelmişsiniz. Burada da belki o yüzden hani karar aşamaları olmuş. Evet. O yüzden kendinizi seçmek tabii ki çok önemli. Artık bir şeylerden özgürleşmek zamanı sanki sizler için.
Evet, biraz da yardımlaşma diyor arkadaşlar. Eğer haliniz, vaktiniz yerindeyse biraz ihtiyaç sahiplerine ne bileyim bir iyilik yapmak sanki çok değerli olacak arkadaşlar. Evet, para altılısıyla. Birilerini sevindirmek tabii ki çok güzel. Hani burada bu kart der ki senin halin vaktin yerinde. O yüzden biraz da başkalarını düşün. Evet. Ve aynı zamanda jest kartıdır. Hani belki birine bir jest yapabilirsiniz ya da size bir jest gelebilir aynı zamanda da arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi artık yardımlaşma zamanı sizde varsa gerçekten de bunları paylaşmak çok değerli sevgili arkadaşlarım. Zaten sıkıntılı bir sürecin içindeyiz. Özellikle para konularıyla alakalı. O yüzden biraz da böyle bir durumdaysanız, çünkü bu kart zengin bir kişiyi temsil ediyor aynı zamanda. O yüzden de biraz hani yardım anlamında bir şeyler yapabilirseniz çok değerli olabilir. Yani bir çocuğu sevindirmek, ne bileyim bu akrabalarınızdan da olabilir, arkadaşlarınızdan da olabilir, hiç tanımadığınız birinden de olabilir. Biraz böyle ihtiyaç sahiplerini memnun etmek çok değerli olacak. Aa, kutlamalar var arkadaşlar. Bir şeyin kutlaması mı var bu hafta acaba? Evet, neden olmasın? Güzel bir mutluluk, yeni bir başlangıç olabilir hayatınızda kutlama kartıyla. Belki evlilikler olabilir arkadaşlar. Hani nişandır, evliliktir, bunları temsil ediyor çünkü. Bu zaman diliminde belki bunları yaşayacak olabilirsiniz. Diyor ki sevinç ve mutluluğu paylaşmak, kutlama, daha çok eğlenmek, keyifli bir dönem. Yani o kadar güzel, keyifli bir döneme giriyorsunuz ki arkadaşlar. Her şey sanki sizin istediğiniz gibi olacak. Evet. Bir mezuniyet olabilir, bir doğum günü olabilir aynı zamanda arkadaşlar. Yani güzel, keyifli bir hafta sizi bekliyor. Aa, bir de kavuşma var arkadaşlar. Sevgili ikizler, kavuşamadığınız kişiler, durumlar var mı hayatınızda? Evet, bazen hani ayrılıklar oluyor ama burada çok güzel bir kavuşma var bakın. Evet, bir ilişkinin yeniden canlanması diyor arkadaşlar. Hani küslükler varsa, birbirinizi kırdıysanız, uzun süreden beri görüşmüyorsanız yeniden bir ilişkinin canlanması söz konusu olabilir. Eski bir aşk yeniden canlanabilir. Ya da Aynı zamanda yeni biri olabilir bazılarınız için de arkadaşlar. Evet. Eski bir aşkın yenileneceği gibi bazı arkadaşlarım da artık belki o sayfayı bırakmıştır. Yeni bir kişi de hayatınıza girebilir. Günlerin çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiyor olabilir diyor bakın, bir özlem. Bu özlem ikili ilişkilerde olduğu gibi hani başka bir durumda olabilir. Mesela ne bileyim evinizdeki bir kişi başka bir yere gitmiştir. Orada uzun süre kalacaktır. Bunun kavuşması olabilir. Bir arkadaşınızla bir kavuşma olabilir. Hani illa ikili ilişkilerde de değil de bunlar da olabilir arkadaşlar. Evet, kavuşmalar sizi bekler. Yeni başlangıçlar sizi bekler ilişkilerle. Aa, çocuk kartı çıktı. Çocuk kartının enerjisi de çok güzel. Biraz böyle budala kartı gibi hani bir yeniden doğuş, yeniden başlangıcı da temsil ediyor. Yani ikizler biraz böyle hakikaten değişim, dönüşüm rüzgarları var hayatınızda ve kendi iradenizde yaptığınız durumlar da var arkadaşlar. Sanki yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz kendinizi çocuk kartıyla. Ve hayatınıza yeniden sıfırdan başlamak. Zaten burada da söylemiştim budala kartıyla. Yenilenmek, sıfırlanmak anlamında. Sanki kendi kendinizi yeniliyorsunuz arkadaşlar. Tabii bir de burada bir masumiyet teması var. Masumca sizi seven birinin varlığı da olabilir. Siz hani belki farkında değilsiniz. Bu da olabilir arkadaşlar çocuk kartıyla. Tabii çocuk kartı bir değişim dönüşüm enerjisi. O yüzden hayatınızın bu döneminde sanki bunlara hazırlanıyorsunuz. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar, seçimler. Güzel. Aa, bir de eğlence kartı çıktı. Burada kutlama, eğlence çok güzel çıkıyor arkadaşlar ve hep rezone rezone geliyor kartlar. Bakar mısınız? Buradaki kutlamalar, eğlenceler diğer kartlara da yansımış. Bakın diyor ki kutlamalar, doğum günü, düğün, seni sevindirecek bir olay gerçekleşecek diyor. Böyle bir şey olursa yazarsınız bana. Bakalım neler gelecek yorumlarda. Merak ediyorum sevgili canlar. Evet. Umarım çok güzel şeyler olur hayatınızda. Tatile gitmek, eğlenmek, doğum günleri, etkinlikler, buradaki gibi çok güzel enerjilerle geldi. Oo, bir de mahkeme kartı çıktı. Reel olarak hayatınızın bu döneminde yaşadığınız bir mahkeme mi var? Hani onun bitmesini mi bekliyorsunuz? Böyle süreçler sanki var hayatınızda. Velayet davaları, boşanma davaları, hukukla alakalı bir takım durumlar olabilir. Ve tabii mahkeme işin içine girince biraz yüzleşmeleri de temsil ediyor. Kişiler birbirleriyle hani muhakeme anlamında yüzleşmeler yaşayabilirsiniz arkadaşlar kişilerle ya da bir kişiyle.
Mahkemenin biraz zaman alması, süreçlerin uzamasını da temsil ediyor arkadaşlar. Evet, yani biraz da ektiklerinizi biçeceğiniz bir dönem gibi gördüm ben sevgili canlar. Artık her şey gün yüzüne çıkacak sanki bu mahkeme kartıyla. Çünkü adalet biliyorsunuz her zaman keskin kılıcı vardır. Ve burada da sanki o durumlar gerçekleşecek. Size haksızlıklar varsa özellikle yapılan, bunların da artık tecelli edeceği bir zaman dilimi. Aa, bakın özlem. Burada da bakın kavuşmak. Yani o kadar acayip rezone çekmişim kartları arkadaşlar. Bir kartı çekiyorum, arkasından aynı kart geliyor. Burada da özlem demiştik, kavuşmak demiştik. Burada da bakın aynı kart çıktı. Eskileri hatırlamak, hafızadan silinmeyecek anıların canlanması. Burada da gerçekten arkadaşlar bir özlem, keşke gelse dediğiniz o kişi var mı hayatınızda bilmiyorum. Onu çok özledim. Evet ayrıldık ama hala onu seviyorum dediğiniz bir noktada mısınız arkadaşlar? Böyle bir durum var. Neden olmasın? Belki bu zaman diliminde gerçekleşebilir. Melek kartlarımız ne der? Seçelim bakalım bir kart. Değişimi kucakla diyor arkadaşlar. Zaten burada değişim enerjileri çok görüyorsunuz. Açıkladık zaten kartları. Diyor ki bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak diyor. Evet, değişimi kucaklamanız gerçekten de çok değerli. Soru cevap yapıyoruz. 3 tane soru düşünün arkadaşlar. Şimdi ben buraya şöyle kartları veriyorum. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Sorunuzu düşünün hepsi için. Ondan sonra bakalım. Evet, başlayalım bakalım. Yakında netleşecek bu durum arkadaşlar. Burada da o beklediğiniz şey neyse beklemeye değer. O da olacak. Aa, burada da kesin çıktı. Muhteşem çıktı hepsi. Eril ve dişil bakalım ne diyor.
Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum diyor Eril. Aa, ne güzel. Evet, dişil enerjide seni bekleyeceğim. Ben gelemesem de seni bekleyeceğim diyen de bir dişil enerji var. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.